Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun içerisinde sizlerle beraber kripto para sektöründe günün öne çıkan haberlerini ve teknik grafiklerini inceleyeceğiz. Bugün çok önemli bir gün. Fed tarafından gelecek faiz kararı var arkadaşlar. Bununla beraber tabii ki yarım saat sonra Powell'ın yapacağı konuşmalar var. Bu bakımdan bugünün haberlerini çok çok önemsememiz gerekiyor dostlar. Bunların haricinde Ripple'la ilgili, yine Afrika tarafından Bitcoin'le ilgili, Binance ve Twitter ile alakalı bir sürü haberimiz var. Sonuna kadar izlemeniz sizlerin yararına olacaktır. İçeriye geçmeden önce hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Henüz beni takip etmiyorsanız abone ol tuşuna basıp bildirimleri açarak günlük videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Büyük gün geldi çattı ve bugün saat dokuz Türkiye saatiyle civarlarında, yani yirmi bir sıfır sıfırda Fed faiz kararını açıklayacak. Beklenilen karar arkadaşlar çok büyük oranla, olasılıkla yetmiş beş bazlık bir artış gerçekleşecek ve netice olarak da yüzde dörde yakın bir faiz durumu söz konusu olacak toplamda şu an için. Tabi bunun fiyatlanmış olduğunu şu ana kadar kesinlikle söyleyebiliriz arkadaşlar. Hem kripto paralarda hem diğer dünya piyasalarında, endekslerde bunun kesinlikle fiyatlandığını gördük. Hem temel hem de teknik veriler bizlere bunları söylüyor. Bu bakımdan yetmiş beş bazın gelmesiyle beraber çok böyle enteresan hareketler görebileceğimizi düşünmüyorum ben açık konuşursak. Tabii ki teknik olarak belli bir range aralığı içerisindeyiz. Birazdan onları sizlere aktaracağım arkadaşlar. O aralık içerisinde belki yukarı aşağı hareketler seyredebiliriz. Fakat yetmiş beş bazın arkasından gelecek olan konuşma bizim için önemli olacak. Yani saat yirmi bir sıfır sıfırda karar açıklanacak. yirmi bir otuzda ise Jerome Powell, Fed Başkanı, açıklamalar yapacak. Önündeki dönemler için, önümüzdeki dönemler için ne gibi faaliyetler içerisinde olacaklar? Fed ve kendileri nasıl kararlar alacaklar? Ne gibi bir konjektür içerisinde olacaklar? Şahin mi bakmaya devam edecekler yoksa güvercin mi bakmaya devam edecekler? İşte bunlar bizim için önemli olacak. Takip etmemiz gereken veriler esas bunlar olacak dostlar. Bu bakımdan yirmi bir otuzu bekleyerek hareketlerimizi esasen sürdürmemiz gerekir bana kalırsa yirmi birden ziyade. Bunu net bir şekilde söylemiş olalım. Özellikle bu saat içerisinde Powell'ın yapacağı konuşmayı takip ederek arkadaşlar yapacağınız yukarı aşağı kaldıraç işlemlerde çok dikkatli olarak hareketler etmenizi tavsiye ederim. Tabii ki stoplu bir şekilde ilerlenerek bazı avantajlar da olabilir. Yani mesela şu an Fed veya Powell tarafı böyle birdenbire bir şahin yerine güvercin konuşmalar yapmaya başlarsa, yani yumuşak faizi biraz daha düşürme meyilli konuşurlar ise arkadaşlar, işte kripto tarafında o zaman ciddi sıçramalar, yükselişler görebiliriz ve burada bazı fırsatlar da söz konusu olabilir hem kısa vadeli olarak. Bunu da aynı şekilde söylemiş olalım. Fakat tam tersi şahin konuşmalar devam eder, biz faiz arttırmaya devam edeceğiz, sıkı politikalar devam şeklinde konuşmalar da gerçekleşir ise arkadaşlar bu sefer de aşağı yönlü sert dalgalanma gelecektir.
En nihayetinde şu olabilir. Hani aynı şekilde devam edeceğiz. Biz yirmi beş baz, elli baz önümüzdeki ay sonrasında yavaş yavaş kademeli bir şekilde düşürmeye devam diye bir konuşmada olursa işte o zaman da yine piyasamız aynı sertlikte devam edecektir. Yani düz bir şekilde o range aralığında gitmeye devam edecektir. O kısma da birazdan geleceğiz. Dünya devi ödeme firması MoneyGram'dan çok önemli bir uygulama başlatıldı. Mobil uygulamalarda kripto para ile ilgili ticaret yapılabilecek arkadaşlar. Alım satımlar mümkün olacak. Bu gerçekten şahane bir durum. Yine avama, yani halka bir yayılım söz konusu burada da Amerika tarafında özellikle kripto paralar ile ilgili. Burada özellikle A B D'deki müşterilerine, müşterilerine Bitcoin, Ethereum ve Litecoin alabilmesiyle ilgili bu uygulama içerisinde izinler verilecek arkadaşlar. Bunun önümüzdeki dönemlerde özellikle tabii ki diğer ülkelerde paylaşılabileceği söz konusu olacaktır. Bu da yine kripto paraların kullanımını ve hacmini artıracağı için fiyatları da ilerleyen aşamalarda pozitif olarak kesinlikle yansıyacaktır. Dünya Kupası'nın başlamasına sayılı günler kala yine FIFA'dan bir açıklama geldi. Visa ortaklığıyla Dünya Kupası'nda bir N F T koleksiyonu çıkartacaklar arkadaşlar. Burada tabii ki N F T ile ilgilenen arkadaşlarımızın daha çok ilgisini çekecek konulardan bir tanesi önümüzdeki aylarda özellikle kripto nokta com'la bu ortaklığı yapacaklar. Bu borsa ile beraber arkadaşlar, kripto nokta com ile beraber N F T satışları gerçekleşecek. İlgilenen arkadaşlarımız varsa mutlaka takip etsin diyelim. Önceki videolarımızda aktarmıştık, FIFA'nın bazı kripto paralarla ortaklığı söz konusuydu arkadaşlar. Bu ortaklık neticesinde de FIFA'nın Dünya Kupası'nı başlatmasıyla birlikte bu kripto paralarda olağanüstü yükselişler görme durumumuz da söz konusu olacaktır. Gelelim Ripple tarafına. Yine bu ay kendi emanet cüzdanlarına bir nokta iki milyar X R P token'ı kilitlediklerini görüyoruz. Bakınız bu çok önemli bir durum arkadaşlar. Tam olarak meali nedir diye soracak olursanız bildiğiniz gibi Ripple'ın total token sayını, yani X R P'nin yarısı kendi cüzdanlarında, Ripple şirketinin yarısı da şu an sirkülasyonda dönüyor. Her ay belli miktarlarda yaklaşık bir milyar X R P'yi açıyorlardı piyasaya. Sonrasında arkadaşlar hemen hemen hepsini tekrardan cüzdanlarına kilitliyorlar idi. Bunu geçen ay göremedik. Yani herhangi bir X R P token salmadılar piyasaya. Netice olarak da şu an yaptıkları iş arkadaşlar bu ay toplamda piyasadan bir nokta iki milyar X R P'nin toplandığını ve kendi cüzdanlarına geri gönderildiğini görüyoruz. Bu da X R P'nin aslında arzını azaltmak oluyor ve fiyata gerçekten pozitif etki edebilmesini sağlayacak durumlardan bir tanesi oluyor arkadaşlar. Yükselişe hazırlık senaryosu diyebiliriz belli miktarlarda. Bu bakımdan X R P'nin bu şekilde kilitlenmesi gerçekten teknik olarak çok önemli bir veridir arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde Ripple'ın yaptığı bu hareketleri tabii ki çok daha iyi anlayacağız. Bazı arkadaşlarımız umarım o dönemlerde geç kalmamış olur. Tabii ki şu an herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Onu da aktarmış olalım arkadaşlar. Genel gidişat ile ilgili konuşuyoruz. Yanlış anlaşılma olmasın. Yine Ripple X R P ile ilgili çok önemli bir teknik veri arkadaşlar. Coinmetrics'in haberine göre baktığımız zaman hesaplarında bir milyondan fazla Ripple X R P bulunduran büyük cüzdanların sayısı tüm zamanların en yüksek seviyesine şu an için ulaşmış vaziyette. Bu miktar bin sekiz yüz doksan dörde gelmiş arkadaşlar. Gerçekten volümlü cüzdanların bu şekilde X R P'de artmasının belli açıklamaları olmalı. Belli şeylere hazırlık söz konusu olabilir. Bu şekilde yorumlamamız çok daha mantıklı olacaktır. X R P Ripple tarafında teknik ve temel veriler şu an için güzel gidiyor yorumunu yapabiliriz. Özellikle dava tarafından gelecek pozitif haberlerle beraber çok daha farklı senaryoları konuşabileceğimizi ben net bir şekilde düşünüyorum. Dönüyoruz Güney Afrika tarafına arkadaşlar. Güney Afrika'nın en büyük market zincirlerinden Pick n Pay'in baktığımız zaman kripto paralarla ödeme seçeneğini kabul etmeye hazırlandığını görmekteyiz. Bu da yine özellikle bu tarafta, yani Güney Afrika tarafında avama yayılımın hızla artmaya devam ettiğini bizlere söylüyor. Yani en netice olarak bu haberleri yorumlamaya şu şekilde başlayabiliriz arkadaşlar. Dünya artık kripto paraları bir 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 kabul ediyor. Yani bakın büyük büyük kurumsallar, market zincirleri, şirketler, işletmeler, bazı devletler, hükümetler bunu mecburi olarak artık kabul ediyor. Çünkü genel gidişat artık bu yönde kaçınılmaz bir durum olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Herkes artık bir şekilde bu sektörde yerini almalı diye düşünüyorum. Şimdi geldik bir on-chain analizine. Dostlar, on-chain analisti Charles Edwards'ın yapmış olduğu bir paylaşım var. Burada Glassnode üzerinden paylaşılan bir veri aslında. Burada Yardstick diye bir indikatör bulunuyor. Şöyle arkadaşlar buradan göstermek istedim. Bakıldığı zaman bu Yardstick indikatörüne göre, yani şurada mavi, mavi çizgilere dikkat ettiğiniz zaman Bitcoin'in en son dört bin dolar seviyelerindeyken bu indikatörde bu seviyelerde olduğunu gösteriyor bizlere. Bu da ne demek? Ciddi dip seviyelerdeyiz. Aşırı ucuz seviyelerdeyiz. Tıpkı dört bin dolarlardaki gibi dört bin dolarlardan altmış yedi bin dolarlara, altmış dokuz bin dolarlara kadar çıktık. Ve şu an tekrardan dip seviyelerdeyiz. Bu indikatöre bağlı olarak çok çok ucuz olduğunu Bitcoin'in söyleyebiliriz. Kaldı ki bununla beraber Z-Score olsun ve diğer bir sürü sizlere daha önceden göstermiş olduğum indikatörler olsun, hepsi aynı bu şekilde dip seviyelerde olduğumuzu, bir parça daha aşağı doğru düşüş gelse bile artık bu seviyelerden toplama hareketlerinin gerçekleşebileceğini ve buradan destek alarak yukarıya doğru gidilebileceğini teknik veriler söylüyor arkadaşlar. Bunları da kesinlikle not etmemizde fayda olacaktır. Sıradaki haberimiz Binance'ten. Ben birkaç video öncesinden aslında konuyla ilgili bir haber paylaşımı yapmıştım. Daha doğrusu yorum yapmıştım arkadaşlar. Burada esas amacın Twitter'ı satın almakla ilgili bence kripto paralar, blockchain olduğunu düşünmem arkadaşlar ve burada benim bu tezimi destekler nitelikte bir haber olduğunu, paylaşım olduğunu aslında görüyoruz. Bakıldığı zaman özellikle Web iki sıfırdan Web üç sıfıra geçilmesi ile ilgili Binance'in baş strateji sorumlusunun yapmış olduğu açıklamaları burada görüyoruz arkadaşlar. Twitter'ın öz sermaye ortaklığını yaptıklarını ve buraya beş yüz milyon dolarlık bir yatırım yaptıklarını dile getiriyorlar. Yani içeride, yani Binance deyince aklımız tabii ki kripto paralarda, farklı bir sektöre gitmeye gerek yok. Kendileri de açıklıyor. Web üç sıfır sorunlarıyla baş edebilmek adına biz Twitter'a böyle bir yatırım yaptık diyor arkadaşlar ve en netice olarak benim söylediğime geliyoruz. Kripto paralarla bağlantılı olarak bu Web üç üzerinden bazı durumları söz konusu hale getirebileceklerini tabii ki görüyoruz. İlerleyen aşamalarda zaten bakınız biraz sonra haberleri de göreceğiz. Elon Musk'la beraber bu kripto paralara farklı yolculuklar gelecek diye düşünüyorum. Hem Binance hem de Binance C E O'su C Z tarafından. Dogecoin tarafında enteresan bir durum var arkadaşlar. Son birkaç gün içerisinde özellikle volümlü cüzdanların, Dogecoin cüzdanlarının bir bir böyle cü-, soğuk cüzdanlardan borsalara doğru kriptolarını aktardıklarını görüyoruz Dogecoin'lerini. Bu bakımdan bir parça dikkatli olunması gerektiğini ben tavsiye ediyorum özellikle uzun işlem yapan arkadaşlarımız için. Şu an en son habere göre iki milyondan fazla Dogecoin bulunduran bir cüzdan dokuz yıl aradan sonra içerisindeki Dogecoin'leri Binance'e hareket ettirdiklerini görüyoruz. Arkadaşlar bununla birlikte Peyderpey son yirmi dört saat içerisinde özellikle iki yüz doksan dokuz milyon, yüz elli milyon, dört yüz elli milyon gibi böyle miktarların Dogecoin'lerin Binance'e aktarıldığını görüyoruz. Yani burada totalde kırk bir milyonu geçen miktarların böyle Binance tarafına aktarıldığı söyleniyor. Bu da ciddi seviyelerde satış gelebilir ihtimalini bizlere gösterir. Tabii ki bu kesin değil, manipülasyon da olabilir. Fakat bunu bir kenara not edip buna göre aksiyon almakta kesinlikle fayda olacaktır diye düşünüyorum. Binance tarafından sizlere söylemiş olduğum o haber. Gördüğünüz üzere Binance'in Bluebird endeksini tanıttığını gördük arkadaşlar. Bu endeks aslında tam olarak şu vadeli tarafında böyle bir endeks, bu isimli Bluebird, Bluebird işte mavi kuş endeksi isimli bir kripto para tarzında bir şey olacak ve siz bu endekste vadeli olarak yukarı aşağı kaldıraçlı işlemler yapacaksınız ve bunun yirmi beş kata kadar kaldıraç sağlayacağını bizlere söylüyorlar. Bu endeksin de Binance Coin, Dogecoin ve Mask Network'e endeksleneceğini bizlere söylüyorlar. Arkadaşlar bu da özellikle yine Twitter tarafına yapılan pozitif hamlelerden, özellikle Dogecoin'e destek vermek için hamlelerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde devam. MicroStrategy beklenen üçüncü çeyrek raporunu paylaştı arkadaşlar ve burada gördük ki yirmi yedi nokta bir milyon dolarlık bir zararı bulunuyor MicroStrategy'nin. Yine Bitcoin portföyünde herhangi bir satış olmadığını görüyoruz. Bununla beraber bu son çeyrekte üç yüz bir adet Bitcoin'i portföylerine eklediler ve aynı şekilde yollarına devam ediyorlar. Bitcoin ile ilgili zaten yapılan açıklamalarda da aynı şekilde Kripto portföyü, Bitcoin portföyünü büyüterek devam edeceklerini ve uzun vadeli yatırımlarını sürdüreceklerini kripto paralarda dile getirmiş durumdalar. Yine Çin Merkez Bankası'ndan C B D C'leri ile ilgili açıklamalar var arkadaşlar. Burada özellikle Merkez Bankası başkanlarından C B D C'nin önemi ile ilgili açıklamalar yapıyor. İşte şu an bizim ödeme sistemimiz, nakit öde-, ödeme sistemimiz gerçekten dünyadaki birçok ülkeden çok daha iyi olmasına rağmen C B D C'lerin geleceğin para birimi olacağından dolayı, yani dijital dünyada bizim var olabilmemizden kaynaklı bu sektöre ciddi adımlar atmamız gerekiyor. İşte bu sebepten dolayı da dijital yuan projesini geliştirmeye devam ediyoruz diye ve burada işte gizlilikler, güvenlikler vesaire bunların net bir şekilde ortaya koyulduktan sonra artık daha koyu adımların atılabileceğini dile getirmiş vaziyette arkadaşlar. Çin Merkez Bankası konuyla ilgili bizim ülke olarak da bir an önce hızlı adımlar atmamız gerektiğini ve buradan geri kalmamamız gerektiğini kesinlikle düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'in grafiğine geldik arkadaşlar. Uzun vadeli bakacağız ama kısa vadeli şöyle bir düşen trendimiz söz konusu. Bu trend aşağıdan da gelen bir yükselen üçgene benzer yapısı da var. Burada özellikle destek diyebileceğimiz bölge yirmi bin üç yüz elli dolar seviyeleri. Buranın kırılımı fiyatı aşağıda bulunan yirmi bin dolarlara kadar indirme potansiyeline sahiptir saatlikte baktığımız zaman. Onun haricinde birazcık daha perspektifi genişlettikten sonra bakın buradaki breaker bölgenin önemini görmenizi istiyorum. Yani yirmi bin beş yüz dolar seviyeleri ve şu an bunun altındayız arkadaşlar. Buradan kuvvetle muhtemel bir indirme operasyonu olursa on dokuz bin beş yüz, yani F E D tarafından böyle biraz şahine yakın görüşler olursa önce on dokuz bin beş yüz sonra sert bir şekilde aşağıda on sekiz bin beş yüzlere kadar inme durumu söz konusu. Zincir verilerine baktığımız zaman da özellikle on dokuz bin beş yüz ila on sekiz bin beş yüz seviyeleri arasında çok ciddi spotta alım işlemlerinin beklediğini de söylememiz lazım. Yani tekrardan buradan bir aşağıdan tepki alma ihtimali de o konumlara gelir ise söz konusu olacaktır kıymetli arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Dostlar, lafı fazla uzatmayalım. Videomuzu burada sonlandıralım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.